Hayatınızda öyle anlar vardır ki her şeyi bir öncesi ve sonrası diye ikiye ayırır. Benim için o an son derece sıradan bir sabahta banyoda lavabonun başında geldi. Ve inanın o sabah başlayan bu yolculuk sadece beni değil, geleceğe dair bütün bakış açımı değiştirdi. Şöyle bir gözünüzü kapatıp o anı düşünün. Yarı uykulu bir haldeyim, elimde diş fırçası, aklım bambaşka yerlerde. Ve musluktan akan o su. O ses o kadar normal, o kadar sıradan ki sanki hayatın fon müziği gibi. Hani suyu sonsuz, hiç bitmeyecek bir kaynak zannederiz ya hepimiz. İşte ben de tam olarak o yanılgının içindeydim. Meğer ne kadar basit, ne kadar tehlikeli bir yanılgıymış. Ve işte tam o anda içinde yaşadığım o rahatlatıcı baloncuk patladı. Televizyonu bir açtım, kuruyan baraj görüntüleri, çatlamış topraklar, Tekirdağ, Ankara, bunlar haritada gördüğümüz yerler değil, bizim şehirlerimizde. O an ilk defa musluktan akan suyun sesi kulağıma bir alarm zili gibi, bir israfın fısıltısı gibi gelmeye başladı. Araştırmaya başladığımda karşıma çıkan işte bu cümle, bu slaytta gördüğünüz söz beni resmen sarstı. Bu basit bir çevre sloganı değildi. Bu konuyu bir anda milli bir mesele seviyesine taşıyan inanılmaz güçlü bir duruştu. İşte o an anladım ki bu sorun sadece kuruyan barajlardan ya da kişisel tasarruftan çok daha derin, çok daha önemli bir anlam taşıyordu. Evet, ilk hissettiğim şey saf bir korkuydu. Ya bir gün musluğu açtığımızda su akmazsa? Yani bu düşünce bile tüylerimi diken diken etmeye yetti. Ama sonra korku yerini çok daha güçlü bir şeye bıraktı. Merak. Tamam, sorun büyük ve korkutucu. Kabul. Peki ben ne yapabilirim? Ben bir lise öğrencisi olarak bu devasa denklemin neresindeyim? Bunu anlamam gerekiyordu. İşte tam bu noktada kendimi devasa bir bilgi okyanusunda kaybolmuş gibi hissettim. Bilimsel raporlar, haberler, tonla istatistik, nereden başlayacağımı bilemiyordum. Ama sonra tüm bu kafa karışıklığını netliğe dönüştürecek modern bir pusula buldum. Süreç şaşırtıcı derecede basitti. Bulduğum bütün o karmaşık uzun belgeleri NotebookLM'e yükledim ve başladım ona en can alıcı soruları sormaya. Türkiye'deki su kıtlığının temel sebepleri ne? Bir vatandaş olarak ne yapabilirim? Ve o, sayfalarca metni saniyeler içinde analiz edip bana net, anlaşılır özetler ve cevaplar verdi. Gerçekten de sanki yanımda konunun uzmanı bir asistan vardı ve bütün o bilgi yığınını benim için anlamlı parçalara ayırıyordu. Ve o anlamlı parçalar birleştiğinde ortaya çıkan tablo, dürüst olmak gerekirse beklediğimden çok daha sarsıcıydı. Şimdi sizinle araştırmamda beni en çok etkileyen ve harekete geçiren üç gerçeği paylaşmak istiyorum. İnanılmaz, değil mi? Tam iki bin yedi yüz litre. Bakın, bu rakamı daha iyi anlamak için şöyle düşünün. Bu, bir insanın yaklaşık üç yıllık içme suyu ihtiyacına eşit. Sadece ve sadece tek bir tişört için. İşte o an su ayak izi denen kavramın ne kadar devasa bir şey olduğunu anladım. Giydiğimiz, yediğimiz, kullandığımız her şeyin içinde böyle gizli bir su maliyeti varmış.
Bu rakam ilk başta soyut gelebilir, yüzde yirmi beş. Ama sonra o haberlerde gördüğüm kuraklık görüntülerini hatırlayınca bunun ne demek olduğunu anladım. Ülkedeki her dört barajdan, her dört nehirden birinin tamamen kuruduğunu hayal edin. Bu artık uzak bir ihtimal değil, bilimsel verilerin bize gösterdiği yakın bir gelecek. Ve en korkutucusu da bu, iki bin otuz. Yani sadece birkaç yıl sonrası. Okuldan arkadaşlarımızın, ailelerimizin, yani ülkemizdeki her iki kişiden birinin su sıkıntısı riskiyle yaşayabileceği bir gelecekten söz ediyoruz. Artık bu sorunu erteleme, görmezden gelme gibi bir lüksümüz kalmamıştı. Bu rakamlar beni korkutsa da çaresizliğe sürüklemedi. Tam tersi beni harekete geçirdi. Madem sorun bu kadar büyük, o zaman çözüm de bir yerden başlamalıydı. Ben de kontrol edebileceğim tek yerden, yani kendi evimden başlamaya karar verdim. Bir anda kendimi bir su süper kahramanı gibi hissetmeye başladım, ciddiyim. Diş fırçalarken kapattığım o musluğun günde ortalama on beş yirmi litre su kurtardığını hesapladım. O sinir bozucu damlama kesildiğinde ayda neredeyse bin litre suyu israftan kurtardığımızı fark ettim. Bunlar küçücük adımlardı belki ama milyonlarca insan aynı adımı atınca bunun devasa bir göle dönüştüğünü hayal ettim. İşte o an bireysel gücümüzün ne kadar büyük olduğunu anladım. Evde başlattığım bu küçük devrim harikaydı, evet. Ama yetmezdi. Bu bilinci, bu tutkuyu daha ileri taşımalı, sesimi daha fazla insana duyurmalıydım. Ve tam o sırada karşıma su verimliliği yarışması çıktı. İşte bu, kişisel görevimi toplumsal bir harekete dönüştürmek için aradığım fırsattı. Çünkü bu sadece not almak için yapılan bir okul projesi değil. Bu, bizim gibi düşünen binlerce gençle aynı amaç uğruna bir araya gelme fırsatı. Bu, korkularımızı ve umutlarımızı sanata, şiire, müziğe dökerek bir çığlığa dönüştürme şansımız. Bu, bizim neslimizin sahneye çıkıp biz buradayız ve çözümün bir parçasıyız deme fırsatı. Ve en güzel yanı ne biliyor musunuz? Herkes için bir yer var. İster fırçanla renkleri konuştur, ister kelimelerinle dünyaları anlat, istersen de bir melodiyle kalplere dokun. İlkokuldan liseye, her yaş grubunun kendi sesini duyurabileceği bir kategori mutlaka var. Takvime şöyle bir bakın, süreç başladı ve hızla ilerliyor. Ama benim dikkatimi asıl çeken tarih final. yirmi iki Mart, yani Dünya Su Günü. Bu bir tesadüf değil. Bu, bizim yerel çabamızın, küresel bir farkındalık hareketinin tam kalbine yerleştirildiğini gösteren çok güçlü bir sembol. İşte şimdi soru size geliyor. Tüm bu gerçeklerin ışığında, bu büyük tehlike ve aynı zamanda bu büyük fırsat karşısında sadece bir izleyici olarak mı kalacaksınız? Yoksa elinizi taşın altına koyup bu hikayenin kahramanlarından biri mi olacaksınız? Ben kararımı verdim. O sabah dişlerimi fırçalarken boşa akan suyla başlayan yolculuğum beni tam da buraya getirdi. Bir damla bilgi, bir okyanus dolusu farkındalık yarattı. Ben bu yarışmaya katılıyorum çünkü suyun geleceği bizim geleceğimiz demek. Ve bu gelecek bizim ellerimizde.